Çayı böyle içenler yandı. Vücudu resmen bitiriyor. Değerli izleyicilerimiz, ülkemizde en çok tercih edilen içeceklerin başında gelen çay, yanlış şekilde tüketildiğinde birçok sağlık sorununu da beraberinde getiriyor. Çayın bilinçsiz kullanımı böbrek hastalıklarından uyku sorunlarına kadar pek çok olumsuz sonuç doğuruyor. Çayın gereğinden fazla tüketilmesi demir eksikliği, kansızlık ve çarpıntı gibi olumsuz sonuçları ortaya çıkarır. Çay, çok içildiği takdirde sindirim sisteminde olumsuz etkiler bırakarak ishale bile neden olur. Sinir sistemine zarar veren çay, kişinin agresif tavırlar sergilemesine de yol açar. Çayın içerisinde bulunan tanen isimli madde vücuda fazla alındığında kabızlık da yapar. Tıpkı kahvede olduğu gibi çayda da kafein bulunur ve kafeinin fazla alınması halinde midede gastrit ve ülser oluşur. Mide kanserine yakalananların çay içmesi önerilmez mesela. Kafein yalnızca mide problemlerine yol açmaz, uykusuzluğa da yol açar. Çay tüketimi kadınlarda regl öncesi gerginliğe de yol açar. Ayrıca böbreklerin de büyük düşmanıdır fazla çay içmek. İçeriğindeki oksalat nedeniyle böbrek taşına yol açar. Çay tüketiminde yapılan en büyük hatalardan biri de çay içildiği için su tüketiminin ihmal edilmesi. Değerli izleyicilerimiz, çay tüketen kişiler çoğu zaman su içmeye ihtiyaç duymuyor. Bu durum ödem ve şişkinliğe neden olur. Şeker hastalarının da aşırı çay içmesi önerilmez. Çay çok fazla tüketildiğinde insülin direncini arttırır. Bu da karaciğer ve pankreasın verimli çalışmasına engel olur. Çay tüketiminin yalnızca iç organlara zararları yok. Dişte leke oluşumuna yol açar. Bu nedenle çay içtikten sonra bir bardak suyla ağzınızı çalkalamanıza fayda var. Ayrıca gebelik sürecinde çay sayısı günde 3 bardağa geçmemeli.